Yayıncılarımızın en iyi vuruşlarını sergilemektir. Tamam, çok mantıklı. on iki saatini rank kasmaya harcayan yayıncılarımız ile on iki saatini eğlenceli içerik üretmek için benden yayıncılarımız arasındaki kesit sayısı farkı olağandır. Sonuçta bu vuruşlarda eğim artı şans ile yapılıyor. Bunu göze alarak yorum yapınız. Ya ki bir dakika, bu böyle bir açıklama yapmış da bunu çocuklar okumayacak ki. Ya ne diyorsun ya, aman yap böyle böyle ilerletecek biraz.
Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance, but his lines are overhead.
Benim en iyi vuruşlarım arasında o school'daki çatı school şey şey var büyük ihtimalle. Neydi o şeyin ismi? Prison'daki çatıdan atlayan adamı Kar doksan sekizle vurma olabilir.
Lan oğlum. Adam adamlar gemiyle gidiyor. Alo. Voy.
Sen daha yap. Ah.
Oğlum Allah.
Military mi o? Military'den bahsetmiyoruz arkadaşlar. Biz şeyden bahsediyoruz. Prison'daki vuruşu nasıl bilmiyorsunuz ya? Prison'dakinden bahsediyoruz biz arkadaşlar. Dünyanın en iyi vuruşu. Şu. Şu vuruştan bahsediyoruz. Bir de oyunun içerisine geçişimizi yaptık. Sabah güneşi de arkada. Sabah güneşi kime vurulmuş? Sidikli'ye vurulmuş. Güldür güldür. Rapa rapa rapa. Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var. O! Bundan bahsediyorduk biz.
Lan küçücük on bir kişi var. Biz alışık değiliz bunlara ha. Gerçi bende dört kill var, o yüzden olabilir. Gördüm kanka, buradan geliyor. Buggy öldü.
Oy. Güzel tahminde bulunmuş o. Öldü o. Evet.
Seni çok seviyorum. <laughs> Oğlum o neydi öyle?
Groza alıyorum.
Bu vuruşu hatırlıyorum bu arada.
Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Oo, mükemmel bir atlayış diyor ya.
İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı.
Kozmi'nin bu vuruş şey gibi olmuş. Nereye gidiyorsun lan sen? <laughs> Ne?
You know why? Because this is
Yok, tasma var ya.
Aha bak karşıda karşıda gördüm.
Geliyor geliyor aynen. Dümdüz geliyor abi buraya.
O var ya bak.
Ay!
Onu da vur.
Nerede abi?
Ah, üç kaskı var.
Bitirelim.
Adam da salakmış ki yani kaskına yedikten sonra insan yere yatar yani.
Ya
Adam dümdüz duruyordu son adam. Ama öbür adama vuruş çok iyiydi.
Kanka bayağı vurdum, kovalayalım. Gel gel. Baydım bir.
Çekeyim yirmi dördü. Vur. Çok güzel.
Of be.
O da sabit duruyordu.
Çok tatlı değil mi ya? Vallahi kankacığım enteresan.
Nice cross spray.
Ya hem motorları. Motor geldi bu arada. Pardon. Pardon.
Son bir pardon daha var mı? Yok.
Aha, görev yapan kunduzlar görüyorum. Ve bu kunduzlara bir sana.
Bir de sana. Oy! Havada.
Ne diyorsun?
Ama bayıldı abi on.
Çık çık, kapat oyunu, kapat.
Ha, kapatmadı. Genelde Mito'da klasiktir abi. Güzel bir vuruş yaptığı zaman oyunda quit atıyor ya.
Yemin ediyorum.
Nerede o?
Bak gene bayıldım.
Ya Mito'nun bak şu oyunu efsane oynayabilmesi için bir şey gerekiyor, o da emülatörün stabilize çalışması lazım abi. Emülatörün P C'deki gibi çalışması lazım mesela. Böyle tam ekran modu. F on bire basınca ki tam ekran modundan bahsetmiyoruz. Hani ne bileyim bazı bazen tuşlarda falan böyle şeyler olabiliyor. Tamam mı? Emülatör stabilize çalışsın. Full net sana doksan F P S'i versin mesela hiç düşmeden. Mito var ya, yargının dibini verir yani.
Sağlam sıkıyor ya.
Sezer abiden bekliyorum böyle vuruş.
Üf! Üf! Sait! Yayını aç, yayını aç. Acil yayını aç.
<laughs> Acil yayını.
Abi tamam.
Sen miydin bize sıkan? Aha! Benim hesapla hesaplayışımı vurmam.
Nerede adam?
Yukarıda adam gidiyor. üç, iki, bir.
Çok iyi. Çok iyi.
Çok güzel hesaplamaydı bu. Yatmıyorlardır ya. Ayıp denen bir şey var bence. Evet, Kofin'le oynadığımız zaman. Aşağı Oh! What? Ne?
Sen o adamı havada zıplayarak
Havada
Overhead, better check the air for clearance. Call the tower. This
Dur ben şunları.
yirmi dört. Oy! <laughs> Şaşırdı, şaşırdı, şaşırdı. Şu şaşkın tepkilerin hastasıyım. Vuruştan sonraki şaşkın efektleri de çok hastayım ya. Çok iyi, çok iyi.
Ne yaptın abi? Bu arada kayıt aldım. Ben
Bay bay bay.
And alive one more time. This is forever. Remember the legend.
Mito sen onu öldürmedin mi?
Evet, evet, bana bir tane Biraz az benim. Dikkatli olmamız lazım.
Mito bizim bir teker vardı ya, artık yok.
Fark ettim.
Oh!
Oy, ne yaptın öyle?
üç kaskı var ya Allah.
Ne yaptım lan?
Quick scope headshot ama üç level kaskı vardı Mito şurada.
Araçla yan haritaya mı geçti? Bir portal mı açıldı? Solucan deliğine mi girdi? Hatta belki kara delik. Ama kara delik olsa fark ederdik. Lan. Hoppa!
Güzel finish.
Efsane vuruş. Çok güzel vuruştu be. Sonunda televizyona çıkmalık bir vuruş yakaladım arkadaşlar.
You know I've been waiting so patiently. This is my legacy.
Kardeşim gidiyorum valla.
Ne? Zehir mi? Bizim zehir. Kim vurdu bunu?
Wuzi'nin var ama şey yapamadık.
Lan bizim zehir lan bu.
Wuzi'nin gözünden yok. Oğlum açı yokken vuruyor ama ya.
Something name is buzzing. Call me Ryan Gosling. Hey, go no.
Tribünümüz yok abi o şekilde.
Legendary ya.
Şu çatıdaki şurada abi.
Biliyorum.
Öbürü de balkon.
Hop düşürdüm abi, yürü. Ya işte öyle Red Dot'la düşürürüz.
Balkondan içeri girdi.
You know that this right here forever.
Araba var.
O araba patlak abi.
Gidiyor gidiyor bak şurada.
Ha. Benim yanımda değil ki abi ya.
Oy. Çok iyi.
Arabayı mı vurdun?
Abi!
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum.
İzlemem lazım şu an oyunu
Abi! Mermi iki buçuk milyon gidene gider baba.
Güzel.
Ben niye görmüyorum? Hani?
Şuradaki geçti, sola geçti şuradan.
Araba.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor bak burada.
Iron Sight atacak sandım.
Oy. Abi ne yaptın?
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak.
Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var. Oh!
Bir dakika bir dakika bir dakika, ne yaptım ben? Ne yaptım lan? Ah, ay! Oynuyorum galiba ben bu oyunu.
Baygın abi o.
Sağ baygın mı? Tamam. Bin bin.
Gel gel.
Oo, oo,
Bunu da hatırlıyorum.
Oh!
Ay! O neydi abi?
Çok ince.
Ben Ersin abiden şey beklerdim ama. O bu A V M vuruşunu yaptıktan sonra diğer adama da A V M dener mi diye şey ettiydim de. Olmadı. İnsan mısın? İlah mısın, silah mı?
Araba.
Bunu da biliyorum.
İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar.
Bir de Blood mu var? Aa, Blood'un o şey vuruşu değil mi? Ee, hatırlıyorum. Neydi o şeyin ismi? Skull'un oradaki. Skull'dan daha doğru sıkarken.
Onu vuramam mesela. Çatıdakinin buraya kadar sürünmesi lazım.
Bu da çok iyi.
Tamam. Arkamdan bot geldi yine. Kabul edelim.
Ay! Adam telefonla oynadığım dönem ya. Aa, telefonla jiro, telefonla jiroskopla oynamayı acayip özledim. Ama telefonun ekranı artık o kadar küçük geliyor ki bir bir dedim ya artık telefona geçiyorum diye. Baktım gözlerim bozuluyor, dedim ki hayır abi.
O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çabuk klip al. O
Motor ne yapan ya? Hayaller hayatlar. Ya! Motor kaldı orada. Çıkartırım. Aha. Kardeşim ben de.
Bunu biliyorum. Bu da çok iyi.
Oh! Aynen sen. Oh!
Çok iyi. Videoyu editleyen de güzel editlemiş bu arada.
Bugün vuracağım ya.
Neverly.
Çok iyi. Şaşkınlık.
Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz?
Çıkıyorsun abi herhalde. Buraya girdiysen.
Hoppa!
Çıktı.
Yaz. Ana haber bülteni. <laughs>
Legendary ya bu adam.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor da sola doğru gidiyor.
Orada duracak mı?
Yok gidiyor.
Devam ediyor, devam ediyor.
Bir takla at abi. Oh! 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 Ben oyunu bıraktım beyler.
Abi bu vuruş nasıl atılabilir ya? Bu vuruş. Ah!
Adamı gördüm burada.
Bu çok legendary bir vuruş bu arada ya. Çünkü arabanın buradaki durumu müzdarip abi. Arabanın durumu müzdarip burada. Baksana. Tekelli oynuyor bir de buradan. Mouse'la böyle etrafa bakıyor.
Ay, o neydi öyle ya?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam, tamam, çok, şey yapma. Salih Uysal hatırladın mı ben bu çocuğu?
Aha bonusumuz var. Bonus kim lan?
Düştü bomba.
Ha.
Oynayın oynayın oynayın. Oyna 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 oyna.
Kral! As!
Yatın lan aşağı.